Evet canlar, serinin ara bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu yeni seri öncesi bir para katlamaya çalışacağım. Hem gelecek seri için birazcık yatırım olacak bize, hem de ne yapacağımıza karar vereceğiz. Şimdi yirmi üç tane Old Draki Box aldım. Bunları bir kırmaya çalışacağım. Şöyle ilk çöple başlayalım. M D aldık. Buradan bir S T R alsak çok güzel olacak. V B aldık. Bunu da basarız, çok güzel. Oo, C Magic aldık. Şu an paramızı hani iki buçuk G B para harcadım ben buraya. Şu an dört G B sadece burası var. Hani daha V B'yi falan saymıyorum şimdilik. Çünkü fazla para etmiyor. Hadi bir, bir tane de S T R ya da Dex at, bizi mutlu et. Voy attı. Güzel. Hadi bir S T R. Çok çöp atmaya başladı yine. O güzel. Enion Bow da çok güzel. Hani bu yanlış hatırlamıyorsam bir elli M civarlarında olması lazım. Şu beşler atmasa çok güzel olacak da. Şuradan biraz yer açayım ben. Atma şu beyci, atma artık. Çok güzel. Bir Enion Bow daha aldık. Çok güzel. Sadece Enion Bow'lar bir de Jewel bize beş G B getiriyor zaten otomatikman. Aynen kırk beş M bu. kırk beş kırk beş doksan M. Şimdi Jewel of Magic, o dört G B de burası aynen. Nerede hani ıvır zıvırla birlikte şu an beş G B'yi açmış olduk. Paramızı ikiye katladık. Bu para etmiyor. Yine bakarız. V B ile M D'yi basacağım büyük ihtimalle. Hani bu diğerlerini de satarım. Hazır elimiz demişken hemen seriden V B ile M D'mizi de basalım. Bunlardan da bir artı altı çıkarsam otuz M O yapıyor. Hani beş yüz elli M falan geçmiş olacağız.
Çok güzel. İkisi artı beş oldu. M D artı altı oldu. O V B de artı altı oldu. Çok güzel. Şimdi biz bunları bir, hani M D'nin artı altısı sanırım dört M ediyordu. Belki onu artı yediye deneyebiliriz. Çok güzel. Geçti bu da. on üç M de buradan gelmiş oldu. Şimdi V B piyasası yükselmiş. otuz sekiz M'e çıkmış neredeyse. Bunları güzel artı altıdan vereceğim. Hiç artı yediye zorlamaya gerek yok. Evet canlar, ikinci P C ile ben pazarı kurdum. Onu da yeni ayarladım ikinci P C'yi. Bir sonraki bölümde artık karşınıza çıkacak inşallah. Şöyle bir beş yüz doksan M civarı bir, e, pazarımız var. Bayağı karlı oldu. iki yüz elli M'den beş yüz doksan M'e çıkmış olduk. Hani bu bayağı bir kumar oldu tabii ki. Evet, dört tane artı altı M D aldım. Bunları bir artı yediye deneyeceğim. Şöyle ilk parçayı aldık. Şöyle ikinci parçayı aldık. Üçüncü parçayı da aldık. Hadi canım, dördüncü parçayı da aldık. Çok güzel oldu. Hani Dala Gondoran arkadaşa selam olsun, onunla beraber bir upgrade denemeleri yapıyorduk. Evet, şimdi beş tane artı bir Dragon aldım. Bakalım bunlardan artı altı ya da artı yedi çıkartabilecek miyiz? Tanesini seksen iki M'den kolla donu aldım. seksen dokuz M'den kafalı aldım. Buradan en az iki parça bizim artı altı çıkarmamız lazım ki kendimizi garanti edelim. Şimdilik geçiyoruz çatır çatır. Büyü bozulmasın bakalım. Ha, ilk parçayı yaktık sanırım, aynen. Güzel, ilk artı altımızı almış olduk. Hadi üç dört parça artı altıyı alalım. Çok güzel. İkinci parçamız da artı altı geldi. Hadi inşallah bu devamı da gelir artı altı. on G B para yapıyor. Hmm, ne yazık ki yandı.
Şu an bu da geçerse yedi buçuk G B bir para yapıyor. Maalesef bu da yandı. Şimdi bizim zararımız yok şu an. Hani bir elli M kadar bir karımız var. Şimdi bunlardan bir tane artı yedi çıkartırsak bizim karımız bayağı güzel olacak. Evet canlar, ben kararı verdim. Bir tanesi, hani iki, ikisini de deneyeceğim. İkisinden biri geçtiğinde orada bir stoplarız. Şu an artı yedi piyasası beş G B civarlarında hep. Kolluk mesela beş yüz yirmi M, kafalık biraz daha yüksek ona göre. İlk kolluğu bir sallayalım. Geçmezse kafalı da sallarız. O da geçmezse artık bizi üzer. Geçerse zaten bir G B bir kar bırakıyor ortalama, hani total harcadığımız paraya göre. Şimdi bir şöyle bir preview atalım, ondan sonra gönderelim arkadaşı. Haydi bismillah. Çok güzel. Parçamızı almış olduk. Baya güzel oldu bu. Şu an beş G B orası iki yüz seksen M kafalık desek şu anki piyasaya göre bayağı bir karımız olmuş oldu. üç G B'den fazla kar yapmış olduk. Yine bir artı birden yürütme yapacağım. Bakalım nereye kadar çıkacağız. İnşallah erkenden patlamayız. Güzel, hemen bir tane daha bu ayarlayalım. Hani Iron Belt'in parası bayağı bereketli oldu. Bize bayağı para kazandırdı. İnşallah devamı da gelir. Kaç oldu? Artı altı oldu şu anda. Hadi ver artı yediyi, üzme bizi. Direkt karla çıkalım buradan. Çok güzel. Bir artı yedi parça daha aldık. Böyle giderse ben Warrior set dizeceğim. Artık Dragon set. Ondan sonra Warrior seriye başlayacağız. Evet, çok riskli bir şey deneyeceğim. Hiç göğüslük basmadım. Bu göğüslüğü bir yürütmeye çalışacağım. Artı beş olursa sonrasına Trine'le devam edeceğim. Bu da onun için zaten Trine masrafına gerek yok. Hani şu an artı birleri üç G B'ye yakın şu an göğsün sadece. Gerçekten yanarsa üzer beni. Güzel, dört oldu. Hadi sen de geç. Bayağı kırmızı var. Maalesef donluk yandı. Lütfen sen yanma.
Geçtik. Çok güzel. Artı beş göğüslüğü almış olduk. Bunu tabi bu şekilde satmak gerçekten zor. Bunu bir en, en kötü artı altıya deneyelim. Evet, Trina'yı aldım. Şimdi bu artı altıya geçerse bizi gerçekten çok mutlu eder. Şu an artı altı piyasası sekiz G B civarlarında diye hatırlıyorum. Hani yedi sekiz G B arasında. Çok güzel. İşte bu kadar. Şu an iki G, iki, iki yüz doksan buna verdik. Bir tane donluğumuz yanmıştı. Hani ortalama dört G B diyelim. Şu an buradan üç G B kar etmiş olduk. Aa, Trina da var. bir buçuk G B kar etmiş olduk. Kardeşiniz durur mu burada? Durmaz. Bunu artık artı yedi yapacağız ya da yapacağız. Şu an piyasalar çok güzel. Hani on dört G B civarlarında. Artık artı yedi olursa bizi gerçekten mutlu eder. Şöyle sekiz parçaları yakalım. Bismillah diyelim. Bunu da gönderelim. Hani Trina satmaya tabii ki yüreğim el vermezdi buna. Gerçekten stresli ama geçmesi lazım artık. Haydi bismillah. Bu iş bu kadar. Bu iş bu kadar. Artı yedi göğsü bastık sonunda. Hani Warrior seti resmen dizdim. Bir tek bot kaldı basmadığımız. Onun dışında bütün Warrior setimiz var artık. Baya güzel oldu bu. Şimdi buna bir S T R basalım. Çünkü bu şekilde satmak gerçekten de ekstra zor. Buna bir S T R basar. Ondan sonra satışa koyarız. Anlık piyasa bu şekilde on dört buçuk on dört G B civarlarında. Evet canlar, buna bir S T R'mizi basalım artık. İnşallah S T R basarken yakmayız. Şöyle kağıdımızı alalım, doğru mu diyor kontrol edelim çünkü parça gerçekten değerli. Hadi yanmak geç artık, üzme bizi. Çok güzel. S T R'mize basmış olduk bu şekilde. Şu an bunun gidişi, gidişi daha seri olacak doğal olarak. Yine bir kafalık denedim. Seri seri attım, artı beş oldu. Kayda girmeyi unutmuşum. Şimdi buradan bir busumuzu çekelim. Bunu bir artı altıya deneyelim.
Hadi bakalım. Güzel. Bayağı sarı var sanırım, geçti. Çok güzel oldu. Bu artı yedi bilmiyorum. Yine bir bakarız duruma göre. Belki ileride deneriz. Evet, Old Draki, yine Old Draki, yine Old Draki diyeceğiz. İlk başta bize kazandırmıştı. Şimdi yeniden bir deneme yapacağım. Bir doksan emlik aldım. Bu sefer dokuz tane aldım. Acayip lag var. Hiçbir şey. O Hellbreaker aldık. Çok güzel. Şu an iki G B buradan çıkmış oldu. Parayı ikiden fazlaya katladık. Hadi bir de Draki ver. Draki pendant olur, Cevher olur. Şu an oyunda dört saniye falan lag var herhalde. Her şey sonradan sonradan geliyor. Hadi ver bir unique daha. Atası yok sanırım. Neyse, sağlık olsun. Hellbreaker aldık. Paramızı yine... Evet canlar. Şimdi biz mage düşünüyorduk. Dedim ki bir slotlara bakayım. Hani mage'in denebileceği yerlerde genelde cosp olmuyordu. Sağ olsun arkadaşlar affeder mi? Hani acayip dört artı bir dönüyorlar şu an. dört okçu bir priest. Bu şekilde evil dönüyorlar. Hani bunu geçtim. Mage'ler de aynı şekilde cosp'la dönüyor burayı. Şimdi birazdan onu da göstereceğim. Hani bu nasıl bir seriliktir? Bunlar ne kadar para kazanıyor ve her gün burada adamlar. Bu adamlar her Allah'ın günü burada. Hani bir kişi gelip sadece bu slotlardan bir tanesini gezse bu iş bitecek. Bunlar bir banlansa, iki banlansa bu iş en sonunda artık zarara sokacak milleti. Bu kosp kullananları artık bitecek. Şuna bak ya. Bu nasıl bir tren? Hani uçak kaça uçak kaça. Hiç mi kimse slot gezmiyor? Hani hiç mi kimsenin bir elinden bir şey gelmiyor? Ben şimdi seksen üç e, rep altı, rep yedi, rep sekiz çarlara bakıyordum. Ben böyle bir şey gördükten sonra ben nasıl çar alayım da çar yapayım? Ben sıfırdan yeni baştan başlayacağım. Bak mesela mage arkadaş aynı anda üç skill birden vuruyor. Aynı anda üç skill. Hani sen bunu nasıl açıklayabilirsin? Hani ben bunu kendim gezerek fark edebiliyorsam bir G M arkadaşın sadece günde bir tur atmasıyla bunun fark edilmemesinin imkanı yok. Hani skill'lerin gidişine bakın ya. Bütün serverları gezdim. Hepsi aynı şekilde. Hepsi. Hani bir değil iki değil. O yüzden bundan sonraki seriyi ben bir Warrior açacağım sıfırdan. Hiçbir şey, sadece post destekli bir Warrior'la devam edeceğiz.